Merhaba arkadaşlar, tekrardan I M Satranç kanalına hoş geldiniz. Bugün karşımda Amazon'u fetheden Türk Gökhan Göksel var. Hoş geldin abi, nasılsın?
Denizciğim hoş bulduk. Sen nasılsın?
Teşekkür ederim. Ya bugün Gökhan'la beraber maç yapacağız. İkimize de beş dakika olacak fakat eğer benim sürem dört dakika düşerse ben maçı kaybedeceğim. Birazcık ufak bir avantaj vermek istedim. Bakalım acaba ne olacak, ne edecek? Sence nasıl olacak abi maç? Var mı bir beklentin? Görüşün.
Ee, valla göreceğiz Deniz. Hani sana karşı oynamak gerçi zor ama.
Yani Lichess'te falan arkadaşlar kendisi böyle iki bin bandında, rapid puanda. Yani hiç fena değil, böyle bakmayın yani. Bayağı kuvvetli bir oyuncu. Bakalım göreceğiz. Başlayalım istersen yavaştan.
İyi.
Başarılar.
Hayda.
Aynen.
Hayda.
Bunları seviyoruz.
Evet. Tamam. Deniz sen bir dakika oynuyorsun değil mi?
Evet, her zaman.
Tamam, güzel. O zaman şöyle yapıyorum.
Konumu kapatıp süre bitirme çabaları. Güzel. Sevdim. Tekniğini sevdim ama geliştirmen lazım abi. Burası Amazon'a benzemez.
Şunu bir uzaklaştıralım Deniz.
Tamam. Mantıklı.
O atı oraya girme. Atı oraya girme. Tamam, bir saniye. Güzel.
Merkezimizi de alalım. Merkez önemli biliyorsun.
Merkezi. Tamam sen. Tamam, okey.
Çok memnun değilim pozisyonundan. Kapalı pozisyonlar çok tehlikeli böyle bu sürelerde için ama bakalım.
O bana gelir. Güzel, tamam. Deniz şuradan bir şunu bir almak istiyorum.
P M'sini bozdu, güzel. G F altı.
Güzel.
Ver diyelim fili.
Evet, ben geri gelirim.
Hızlı hızlı oynamam lazım. Başka bir şey yapmam lazım. Aklıma gelen hep ilk hamle yapmam lazım ki bir şansım olsun. Ama şu ana kadar süre harcamamdan çok memnunum.
yedi saniye.
yedi saniye önemli yani. Azı gitti, çok kaldı.
Tabii arkadaşlar, Deniz beni gözü kapalı da yenebiliyor ama <laughs> denedik onu. <laughs>
Bir defa çok iyi kandırmıştı yani.
Evet.
Tamam. Ben rokum atıyorum uzun. Risk alacağım. Hesaplanabilir risk alacağım.
Güzel.
Primo yaptım masa başı.
Evet. Illegal.
Aynen.
Oo.
Bence senin süren şu anda az.
Hmm.
Hafiften baskımızı arttıralım. Tempo arttırman lazım.
Bitti.
<laughs> Ama güzel. İyi oynadım bayağı bence bu arada.
Efendim?
Bayağı iyi oynadım bence. Kapalı konuma falan girdim. Tam net baskı yapamadım ama
Yok yok, sağ taraftan, e, şah tarafından bayağı baskı yedim ama. Evet, tamam.
güzeldi.